Merhaba arkadaşlar, bu benim kalem kutum Nike'ın. İçinde bir tane Faber-Castell'in 07 kalemi var. Sonra yine Faber-Castell'in 07 Econ diye bir pembe kalemim var. Bir tane pilot kalemim var. Her zaman bunu taşıyorum. Yine Faber-Castell'in 4B kalemi var. Bir tane Micron'un 07 ucu var. İki tane Faber-Castell'in kırmızı kopya kalemi var. Bir tane yedek olsun diye Faber-Castell'in kurşun kalemi var. Bir tane kırmızı pilot kalemim var. Bir tane turuncu kalemim var. Bu kırıldı, ufak kaldı. Bu da yeşil kopya kalemim. Flash belleğim var. Her zaman yanımda taşıyorum. Bir tane ufak kalemim var. Geçen seneden kalma. Bir tane Faber-Castell'in silgisi var. Ben bunu kullana kullana bayağı bir ufalttım. Yeni almayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben ikinci videomu da çektim. YouTube'a yükleyeceğim. Sayfamızı ziyaret.